Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Instagram'dan hesap çalmayı öğreteceğim. Arkadaşlar gerçekten çok kolay, daha önceden çaldım o yüzden biliyorum. Şimdi şuradan tüm anketleri görüntüle. Hesabıma kimler baktı bir şey oluşturdum. Gördüğünüz gibi yedi kişinin hesabını aldım. Gördüğünüz gibi. Şimdi size bunu nasıl yapacağınızı öğreteceğim. Anket oluştur diyorsunuz. Yeni anket. Anketin adı Instagram takip profilime bakanlar. Şimdi buraya sayfa başlığı kısmına Instagram profiline bakanlar. Tabi siz farklı bir şey yapın. Yani istediğiniz yapın o şekilde. Çoktan seçmeli deyin ve buraya Instagram ee, kullanıcı adı, yanıt seçeneğini girmeyin. Bu soruya yanıt vermeniz gerekiyor deyin. Ama nasıl olacak? Hı. Lütfen doğru cevap verin. Bilgi verin. Verirseniz sevinirim. Şimdi buraya bir dakika, çoktan seçmeli deyin ve Instagram şifre şifresi aynı bu şekilde. Yine aynısını yazıyorsunuz. Lütfen doğru bilgi verirseniz sevinirim. Bunların ikisini de açın, yoksa olmuyor. Denedim daha önceden. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bunu kaydedin. Bunu şöyle yapın, kaydedin. Ve bunu yani düşüreceğiniz kurban atın. Şimdi sıra mesela e, hani profiline bakanlar dedik ya. O yüzden şu uygulamayı yükleyin. İsmi Kemiran. Qmiran. Yani buradan insanlara hani profiline gerçekten kimin baktıklarını söylüyorsunuz. İnsanların içinde bir güven oluşturuyorsunuz. Bu güveni sağladıktan sonra zaten bu güveni sağlayın. Ee, adamlar zaten hesap sizde kalıyor. İşte buraya hesabın ismini falan girin. Böyle access deyin. Burada loading yazıyor. Bu yükleniyor arkadaşlar. Ben bunu tabi salladım, o yüzden olmuyor. Oradan S S'lerini çekin ve insanlara atın. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.